Kha'Zix'in oynayabileceği bir kompozisyon. Kendi takım arkadaşlarında çok kitle kontrol var. Rakipte çok az kitle kontrol var. Bayağı dikkat dağıtabilir o Kha'Zix doğru oynarsa.
Bu ne yürek yiğidim, seninle tanışmak isterim Ferit.
Şimdi kışkırtma gelecek. Serin bakalım yetişebilecek mi oraya? Ferit çarpını kullandı. Çok iyi bir hamle Ferit'ten. Şimdi Serin vurmaya devam ediyor. Kituruken üzerine doğru hızlı tetiğini kullandı Ferit. İlk kan dökülecek Ferit mi? Hayır, burada Kituruken ilk kan oluyor.
Oo!
Maximilian da düştü. Starscreen üzerine doğru atladı Prime. Starscream burada kalkanı devreye sokacak. Bir ışından geldi. Kituruken düşürebilecek mi? Starscream ışından bozuldu sanırım. Starscream'den bir sıçrama Çullan'la devam etti oraya.
Hakikaten çok iyi oynadı.
Bu arada alt koridorda şimdi bitkinlik hemen Jeyrus'un üzerine bırakıldı. P B'nin üzerinde dört yük vardı ama orada Shawi Katami almayı başarıyor Kaori.
E?
Den.
Neydi bu şimdi yine?
<laughs> Bu arada P B'de sıçra ile birlikte Jeyrus'u yakaladı.
<laughs>
Sıçrası olmadığını biliyor çünkü yerine mıhladı rakibinin orada. Bir sıçra da orada Kaori'den geldi ve Kaori bir skor daha çıkardı.
Tertemiz.
Ferit direkt olarak Maxim'in üzerine doğru gitti. Kışkırtma geliyor. Şimdi orada ileri doğru atıldı Kituruken ama güzel bir Azir ultisi. Maximilian bir kez daha düşüyor.
Bir otomatik saldırı gelir mi?
Menzil çok kısa. Bir hızlı tetik lazım. Yavaşlatıldı orada. Ferit. Ferit o mesafeyi kapatmaya çalışıyor. Gelmek üzere hızlı tetik. Bir tane otomatik saldırı yaptı. Hızlı tetik gelsin diye.
Hop.
Şimdi Ferit seviye altı Kituruken'i buldu orada. Ferit Kituruken son anda bir sıçra.
Uf.
Ama hayatta kalamayacak. Yine Serin burada.
Aşağı taraf zaten kendi gidişatını bıraksan o devam edecek gibi.
Bu arada Ferit arada kalabilir ama Shawi Katami'yi gördü orada. Shawi Katami arada kaldı. Sıçrası var. Şimdi bölüm cezası geliyor. Galio'dan kullanılan multi. Ferit sıçra ile birlikte olanın içinden çıkmayı başardı. Karşılıklı ışınlanlar gelecek.
Ulti.
İki kişi çok az bir canla uzaklaşıyor oradan. Maximilian hala sıçrası var. Prime kötü bir pozisyonda kalabilirdi orada. Bu arada Serin bir şekilde dahil olabileceği için bu ultiyi kullandı Starscream. Daha güveni aldı kendine. Bu arada Shawi Katami burada balkon konuşması yapacak sanırım.
Hadi bakalım.
Skor da Kaori'ye gidiyor. Biraz uzun da sürse. Diğer tarafta Serin bir skor çıkardı.
Serin ne yapıyor?
Düzeltiyorum, Ezreal.
Oy! O da benim. <laughs> Çok fena ya şu an. Kabus. Ferit ya kızmış ya hakikaten geçen maça.
Tabii geçen maç Trundle oynuyordu. Bu tarz şeyleri yapması pek mümkün olan bir şampiyon değil. Serin geri çıkmak yerine rakibin üzerine doğru gitmişti orada. Serin biraz farklı yönden. Dört kişi burada D P. Şimdi bir derisinin yüz geldi Kaori'nin üzerine. Kaori burada düşecek sanırım. Ama P B D kaçabilecek mi? P B D'ye yardıma. Ferit geldi.
Ferit geldi.
Buraya kadar altını geliyor.
Oy!
Sol gösterdi. Sağ parça teyzenin skoru.
Patron geldi. Katil!
Shawi Katabi'den bir kronometre. üç skor birden Ferrit'te.
Ne yapıyorsun?
Prime şimdi P B D'nin üzerine doğru gidiyor. Ultiyi kullandı Prime. Onu takip eden Kituruken var. Orada P B D'yi düşürmeyi başardılar. Diğer tarafta Ferit biraz arada kaldı. Ferit sıçrayla çıkmak durumunda kalıyor. Kahraman dalışta geldi Maximilian'dan. Fakat Azir askerleri çok fazla hasar veriyor. Bir de halay geldi orada serinden. İki skor birden çıkardı fastPay Wildcats. Vadi alameti alt koridordaki inhibitör kulesine de hasar verecek burada. Kulenin canı yüzde yirmilere kadar düştü ve Maximilian az önce buradaydı daha.
Prime sen nereden geldin? Nereye düştün? İki kule arkasında ne iş var? <laughs>
Ve dakika on dokuz.
Yok. Almazdı ya.
O kadar da değil. <laughs> Bu arada Maximilian iki tane otomatik saldırı.
O kadar değil.
üç geldi, dört geldi. Yok oldu Maxi. Ve inhibitörü de düşürdüler. Alt taraftan gelen minyonlarla birlikte alt koridorun inhibitörünü de almak isteyecek sanırım burada fastPay Wildcats. üç tane minyonu var sadece orada. Hemen Nexus kulelerine odaklandılar ve kule düştü. Dark Passage savunmayı bıraktı sanırım artık.
Yapabilecekleri bir şey yok ki. Şu pozisyonu neyi savunacaksın yani? Yakına giren tek yiyor.
Ve yeni gelen minyon dalgalarıyla birlikte oyunu bitirmeye doğru ilerliyor fastPay Wildcats. yirmi dakikalık bir mücadelede sadece Nexus var önlerinde. Orada bir sıçra kullanıldı Maximilian'dan. üç kişilik, dört kişilik bir hazır ultisi.
Oo!
Ve ilk düşen isim burada Prime oluyor. Şimdi bir kahraman dalışı geldi. Nexus düşmek üzere ama skorları da toplamak istiyor Wildcats. Arka tarafta Kituruken aradan birini çıkarmak istiyor ama savaş bitmeden oyun bitiyor. Ve fastPay Wildcats Akademi Ligi şampiyonu oluyor.